Stres, depresyon, anksiyete, panik atak, bipolar bozukluk, dikkat eksikliği ve hiperaktivitenin de aralarında bulunduğu bilimsel olarak tanımlanmış 250'den fazla psikolojik hastalık olduğunu biliyor muydunuz? Modern dünyanın bir salgını olarak görülen psikolojik rahatsızlıklara iyi gelen ülkemizdeki şifalı kaplıcaları Doğadaki Sağlık ekibi araştırdı ve sizler için bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp abone olmayı, yorum yaparak ve kanalımızı dostlarınızla paylaşarak destek olmayı unutmayın. Psikolojik hastalıklar hem dünyada hem de ülkemizde hızla artıyor. Bu hastalıkların birçoğu, özellikle de depresyon, o kadar yaygın durumda ki gelişmiş ülkelerde neredeyse herkesin çantasında bir antidepresan var. Depresyon tüm dünyada 121 milyon kişiyi etkiliyor ve en yaygın görülen hastalıklar arasında 4. sırada yerini çoktan almış durumda. 10 yıl içinde de en çok görülen ikinci hastalık olacak. Diğer psikolojik rahatsızlıklar da artıyor. Peki ne yapmalıyız? Elbette ilk gideceğimiz yer doktor.